Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Akın da bir önceki videoda bahsettiği gibi bugün bağ evini ben devraldım. Yani ben bakacağım her şeye. Önce şu kuşlarımızı besleyelim, güvercinlerimizi. Çünkü acıkmışlar, beni görür görmez oraya uçtular hepsi. Şöyle önce yem kabımıza gidiyoruz. Şöyle yemden birazcık koyalım çünkü diğer kuşları da besleyeceğiz. Elfin Elmas ve Eliz de bana yardım edecek. Eliz Ali al bakalım. Elfin al.
Aa, anne bu ne?
Çocuklar burada oyun oynuyor. Bildiğiniz üzere biz buraya taşındık. Yani taşındık derken burada kalıyoruz. Eşyalarımızı bir depoya götüreceğiz. Evimizi satmıştık. Şöyle. Bakın hepsi beni bekliyor. Şu yavru arkadaşlar, şu ortada kahverengi olan. Yeni büyüdü. Çok şirin ya, çok seviyorum onu. İçeride de yavrular var. Onları da size göstereceğim. Kızım burayı beslerken ben de içeriye bırakmak istiyorum. Anneciğim sen burayı besle. Şimdi hepsi içeri gelecek arkadaşlar. Bu arada suları da bitmiş. Yavaş yavaş. Bu arada bakın burada da yavru var. Merhaba. Bir tane de burada var. Kızım korkuyor. Kızım ya. Evet arkadaşlar, çocuklarla iş yaparsak böyle oluyor. Az önce teknik bir hata oldu arkadaşlar. Ve yağmur yağmaya da başladı. Eliz'i içeriye götürdüm ayaklarını temizleyip. Ağlamaya başladı çünkü. Şöyle. Şimdi içerideki kuşlarımıza yemek verdik. Ben bir tek su kaplarını alıp çıkacağım. Şöyle. Bakın içeride hepsi toplanmış. Yavruya bak ya, çok şirinsin. Aa, bak bak bak, annesi de besliyor şunu. Bakın. Şöyle yakınlaştıralım. Afiyet olsun. Hep tavuklar istila etmiş orayı. Akın çünkü kapısını açık bırakmış. Çık çık çık. Evet, şimdi nasıl çıkaracağız? Elif Elmas sen bir buradan geç kızım. Çık bir buradan çık. Ben tavukları çıkaracağım.
O yağmur hızlandı. Çık çık çık. Anneciğim sana geç oradan dedim. Bitirmişler ya. Silip süpürmüşler yani. Heh, şöyle koyalım. Bunların sularına bir bakalım. Var. Çık bakalım anneciğim. Al bunu çık. Merhaba. Şöyle kapatalım, tavuklar tekrar girmesin. Şimdi diğer yuvaya gidiyoruz. Yağmur hızlandı. Ama yağmurda da şu göl çok güzel oluyor ya. Elif Yılmaz çok heyecanlı.
Anne, bu
Bak bak seni bekliyorlar hadi. Koy hepsini, koy hepsini, hepsini. Koy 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 koy. Aferin, hadi çıkalım. Hadi görüşürüz.
değil.
Tavuklara vereceğiz. Zaten ben sabah da vermiştim.
Evet.
Yürü anneciğim ama şimdi dökme.
Tamam.
Yuvalarına dökeceğiz. Ah bunu niye buraya koydum? Şöyle üstünü kapatalım. Şöyle. Heh.
Yine de var.
Gel. Anneciğim birazcık daha dök, horozu koyacağız hadi.
Açayım.
Tamam. Hepsini dök, hepsini dök. Tamam. Şunların sularını da birazdan dolduralım. Yuva yapmış. Altında büyük ihtimalle yumurta var. Ha, bunun eşi de şuradaydı. Şimdi Elfişim bekle sen burada. Ben bir gireyim. Önce ben gireceğim sonra sen. Tut böyle. Dur. Ah, ah. Şimdi sen gel. Gel. Gel çabuk gel.
Ay ayağım.
Merhaba. Ya. Arkadaşlar bu arada geçen bizim 3 tane yavrumuz vardı biliyorsunuz, muhabbet kuşu. Ben onlar yok demiştim. Meğersem onun biri buymuş. Bakın şurada. Şu. Diğeri hangisi? Diğeri de büyük ihtimalle onun yanlardan biridir. Tam bilmiyorum. Çünkü hepsi bir anda büyümüşler yani. Ama maalesef mavi kuşumuz yok arkadaşlar. Maalesef yok. Yani büyük ihtimalle bir delikten ya da herhangi bir yerden kaçmış. Yani biz onu bulamıyoruz. Tabii Akın baktı her yere ama yok. Şimdi şu bir, şunu şöyle bir yere indirelim. Ben normalde kuşlardan korkardım arkadaşlar. Yani kuşların olduğu alana asla yaklaşamazdım. Fakat Akın'la beraber alıştım. Yine dediğim gibi elimi falan vuramıyorum ama şöyle ver bakalım.
Hadi içine bakayım. Hadi götür. Vadit uçuyorlar.
Hop, tut bakalım. Şunu da tut bakalım. Şöyle bıraktık.
Yine bak.
Birazcık da dağıtalım. Zaten günlük yenileniyor burası. Suları da 2 günde bir tazeliyorum. Geçen şuradaki bir kuş, dediğim gibi yavru elime kondu ve ben çok korktum. Meğersem yavruymuş. Aha şu çok şirin ya. Baksanıza, ay uçtu. Merhaba. Aha geri geldi. Merhaba.
Oy.
Merhaba.
Ay.
Neyse hadi çıkalım, ah yemeye başladılar. Afiyet olsun gençler. İşim sen beni çekeceksin. Ben de onları yıkayacağım, olur mu? Ben şimdi önce şunu koyayım. Bekliyorlar çünkü. Tekrardan merhaba. İçeriye bir sürü kaçak serçe giriyor. Afiyet olsun. Aa yavru mu? Aa bu bizim yavrumuz değil mi?
Evet.
Mavi yavrumuz bu değil mi Akın? Aa sanki bulduk. Bir dakika, biri burada. Diğer sarımız orada. Biri zaten yeşildi diye hatırlıyorum ben. O da bu olması gerekiyor. Bence. Bulduk Akın. Merhaba. Sen orada ne geziyorsun?
Merhaba.
Bu bence mavi olan Akın. Bir bak.
Evet.
Ya.
La.
Merhaba. Çok şirinsin.
Evet. Ben de burada bakıyoruz.
Anneciğim korkar ama yazık, küçük o. Küçük o. Bence bu. Aha bak bak bak.
Bu dedi.
Merhaba. Dur bir kaçmıyorsa.
Merhaba.
Ben elimi vuramam dediğim gibi. Yok bence benden de korkmadı pek ama. Büyük ihtimal yavrumuz o. Anneciğim yürürken dikkatli yürü. Hadi çıkalım. Gel, rahatsız oldu o. Hava acayip şekilde karardı. Bakın bunlar da yine çıktılar. Köpekleri çıkartacağım ya. Dur şöyle koyalım. Koşun yerlerinize. Sizi gidi yaramazlar. Koş sen de bücürük. Şöyle. Bak çıkarsa köpekler şimdi bunları yiyecek. O olacak. Heh, koş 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 koş. Tamam. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi şunun bir üstüne bakalım. Bu o yavru muydu? Şey, o kuş muydu? Yok, Akın'ın dediği bu değil. Nerede o? Uç bakalım. Uç uç uç. Hadi uç bakalım, uç. Kış kış kış. Ah gitsene be. <laughs> Koş hadi. Kıç kıç kıç. Hadi. Uç hadi uç. Hadi uç uç uç.
Aferin sana. Heh, şöyle yola gel. Şimdi seni içeri koyacağım çünkü hava, bakın gök gürülüyor. Yağmur çok fena yağmur geliyor. Zaten anons yapılmış da valilik tarafından. Mesajlar falan da geldi. O yüzden beklenilen bir yağmur. Şu kuşu koyalım. Sen zaten uçacaksın. Koş bakalım. Koş koş koş. Heh. Ya niye bu kadar yavaş yürüyorsun sen ya? Hadi içeri gir. Koş. Aferin. Bravo. Şöyle şimdi bunlar da tamam. Köpekleri çıkartmam gerekiyor yağmur yağmadan. Merhaba Carlos. Sana da merhaba. Şimdi önce bunların yemeklerini hazırlayalım ki ben orayı temizleyene kadar en azından yemeklerini yemiş olacaklar. Öncelikle şurayı bir yıkayayım. Çünkü buraya dökeceğim yemeklerini. 4 tane, 4 kap bundan koyuyoruz. 1, 2, 4. Şimşek sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Gök gürlüyor. Şöyle yoğurdumuzdan yeni almıştık. Şöyle bir saniye. Şöyle birazcık dökelim. Hadi. Heh. Tamam, birazcık döküyoruz. Sonra tekrardan 4 adet daha koyuyoruz. 2. Şöyle az bir şey koyalım. Sonra bir 2 tane daha koyalım. 1 ve 2. Böyle arkadaşlar birazcık şöyle. Şöyle yayarak dökelim ki kavga çıkmasın. Heh. Tamam. Şöyle dökelim bunu da. Heh. Şöyle birazcık da yayalım. Heh. Merhaba. Bekleyin. Hayır, bekle, bekle, bekle. Koş. Carlos çıktı. Çık, hayır, çık. Çık, hayır. Hayır, bekle. Bekle, hayır. Arkadaşlar mecbur bunları söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü durmuyorlar. Ay bak ayağım, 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 ayağım. Çık. Çık Sultan. Çık Cookie. Heh. Küçük ayı gibiler yemin ederim. Şimdi şöyle çok az bir dışkı yapmışlar arkadaşlar. Ben bir alıyorum ve tekrardan devam ediyoruz videomuza. Evet, aslanlarımız geziyor. Ben onlara küçük ayı diyorum bu arada. Şuna baksana ya.
Şimdi şöyle suyu açalım. Yağmur acayip hızlandı. Hayır, sakin ol, sakin ol, korkma. Beni de korkutma. Hadi oğlum git, oynayacak zaman değil. Bak bak bak. Oyun istiyorlar. Poyraz bekle. Yarın kalan pis yerine götürmem lazım arkadaşlar. Yağmur acayip hızlandı. Şu an fena bir yağmur var. Şöyle hemen temizliyoruz. Bakın yiyor, yiyor, yiyor. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Carlos da teşrif etti. Merhaba. Afiyet olsun. Beğendin mi Carlos? Beğendin mi Sultan? Diğerleri de birazdan yemeğe devam eder. Videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Birazdan Rambo'yu ve Lucky'yi çıkarttığımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Yaramazsın, yaramaz. Arkadaşlar çok fena bir yağmur yağıyor ya. Bakar mısınız? Köpekler de <laughs> sırılsıklam oldular ya. Poyraz. Bayağı soğuk hava. Yani birden böyle oldu. Hava gayet açık ve biraz da güneşliydi. Birden hava değişti. Ama şu manzara gerçekten çok güzel ya. Tabii inşallah böyle şiddetli bir şekilde devam etmez. Cookie neredeydin Cookie? Yine yaramazlık peşinde. Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğim arkadaşlar. Bence ben şunların kafeslerini de açayım. Ah, bunlar girmek istiyorlar. Bir saniye. Hemen açıyoruz, hemen açıyoruz kafeslerini. Çünkü hayvanlar da haklı yani. Doğal olarak bu benim hatam. Ben bu kadar şiddetleneceğini fark etmemiştim. Şöyle koşuyoruz. Poyraz gel, Poyraz gel. Gel, Cookie gel, gir içeri, içeri, içeri. Hadi koş, içeri, koş. İçeri, içeri, içeri. Heh, aferin. Hadi içeri gidin. Carlos gel. Carlos içeri oğlum. Hadi git yağmurdan korun. Heh.
Neyse kilitleyelim ya, ne olur ne olmaz. Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur biraz durdu. Ben tekrardan köpekleri çıkarıyorum. Kapılarını da açık bırakacağım zaten. Az önce neden kapılarını kilitledim dedim. Belki ben görmezsem çıkarlar, tavuklarla horozlar, sıkıntılar olur. Akın da yok çünkü ayıramam. Yani öyle bir durum olduğunda da bir şey yapamam. Ondan dolayı kilitledim ama şu an yağmur biraz durdu. Yani az önceki gibi yağmıyor. Çıkartıyorum köpekleri, geçsinler rahat bir şekilde onlar da. Koş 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 çık koş. Böyle heyecanla söylüyorum ki panik olsunlar kaçsınlar diye ama kaçmadılar. Dur bekle bekle çık. Heh. Şöyle önlerine koyalım şunları. Koş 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 hadi. Heh, hepsi çıkmadan da gezmiyorlar. Merhaba. <laughs> Poyraz. Poyraz sırılsıklam olmuş. Sultan. Şimdi ben koşuyorum arkadaşlar. Cookie. Carlos. Heh, suyun içine girdim. Evet arkadaşlar, köpeklerimizi koyacağız. Şöyle elime küçük bir aç bitir aldım. Koşun. <laughs> Şöyle bakın nasıl geliyorlar. <laughs> Durun bekleyin, bir daha koşuyoruz. Şöyle. Koş koş koş. Koş koş. Koş. Hepiniz koşun. O neydi Poyraz, o neydi? Girin bakalım. Çık bir dakika, bir dakika Cookie'cim, bir dakika Cookie'cim, bir dakika Cookie'cim. Şöyle açık dökelim. Afiyet olsun. Hemen kapıyı kapatmam gerekiyor yoksa Cookie çıkacaktı. Gel Carlos al. Koş koş. Gel. Gel koş Carlos. Carlos koş. Carlos gel. Hoppa, afiyet olsun. Carlos da tamam. Evet arkadaşlar, köpekleri içeriye koyduk. Şimdi sırada Lucky ve Rambo var. Ama ondan önce onların yemeklerini hazırlamak zorundayız. Hazırlayıp oraya koyacağım. Ondan sonra onları da yerlerini temizliyoruz. Yapmışlarsa yer. Ondan sonra işimiz bitiyor. Şöyle arkadaşlar.
Burada.
1, 2, 3 ve 4. Az önce de kaşık getirecektim. Yine unuttum.
Yalçın'dan.
Şöyle 1, 2 ve 3 ve 4. Tamamdır. Karıştır anneciğim. Aferin sana. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz Elfin Elmas'a. Dağıt dağıt dağıt. Evet, dök dök dök. Başka yere. Heh, dök dök dök. Tamam tamam, birazcık da oraya dök. Birazcık da oraya dök aşkım. Şimdi sen bunu geri götür anneciğim.
İyi.
Teşekkür ederim sana. Merhaba. Merhaba. Şunları şöyle indirelim. Bravo size, bravo. Ah pardon. Şöyle. Rambo biraz öteye git hele. Heh. Koş. Rambo koş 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 koş. Şimdi sıra Lucky'de. Lucky. Lucky koş. Koş. Koş Lucky. Aferin size. Rambo yemeye başladı. Lucky. Bu arada ayakları incimiş Lucky'nin. Dağda. Hadi ye ye. Bak gene geldi. Oğlum dur lan. Kızım koş. Lucky koş. <laughs> Anca böyle kandırabiliyorum. Şimdi Lucky'yi. Şimdi bir dakika. Rambo burada yemeğini yesin. Sıra Lucky'de. Lucky benden oyun istiyor. Ben de şimdi niye korkuyorum aslında? Artık korkmamaya başladım Lucky'den. Akın yok arkadaşlar. Akın'ın olmaması benim için bir dezavantaj. Çünkü Lucky her an, yani belli olmaz sonuçta. Köpektir yani. Evet, şimdi Lucky'ye şöyle dikkatli bakın. Şunu fırlatıyoruz. Hava soğuk diye girmek de istemiyor. Ama oynamak da istiyorsun. Bas Lucky. Lucky bas. Bravo sana. Getir. Getir. Lucky biraz gazla çalışıyor arkadaşlar. Bak bak buradan neler çıkacak şimdi. Lucky bunu da atalım mı? Dur. Lucky. 1, 2, 3. Bak, bak ne uyanık bir köpek bak. Yakın yere gidiyor hep. Aferin sana. Aferin sana. Hepsini çok seviyorum ama Rambo'nun yeri bir başka. Afiyet olsun Rambo.
Ayağıma basma lan, çok ağırsın. Tombalak. İşte iftar saati yaklaşıyor. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah inşallah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Zaten alıştım ben burada <laughs> buraları toparlamaya, hayvanlara bakmaya. Güzel oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Rambo Bey'in de selamı var herkese. Görüşmek üzere.